Evet, zinciri geldik. Bakalım bir daha. Evet. Şimdi öbür tarafı da sıkıyoruz. Açıyoruz daha doğrusu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on bir. Şurada çizgiler var. Çizgilere göre sıkıyoruz. Bazen tutmayabilir. Bu tarafta da aynı şekilde çizgi var. Bunlar bazen tutmayabilir. O da ses yapar. Artı zincirin dişlinin oradaki kapağı eğer uyumsuzluk olduğu zaman zincirin oradaki kapağı sürtünme yapar, aşınır. Hem de ses yapar. Çok rahatsız edici bir şey. O yüzden buradakileri tam çizgilere güvenmeyip ses yapmasını istiyorsak burasıyla buranın açısını ölçeceğiz iki tarafında. Metreyle şimdi ölçeceğim. Ona göre sıkacağım.